Sebepsiz bir mutluluktur çocukluğumuz. Çıkarsız sevgidir. Riyasız ibadet. Nihayetinde bir oyundur bütün çekişmelerimiz çocuklukta. Biz büyürken mekanlar göreceli olarak küçülse de, içimizde büyürler ve büyümemize eşlik eden mekanlarda, insanlarda hafızamıza kazınır.
خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش.
Hele bu mekanlar bir anne şefkatinin izlerini taşıyorsa, hele bu mekanların koca Sinan'ın maharetli ellerinden çıkıyorsa planları. Yani boşuna değildir Osmanlı'nın camilerle mahalleleri iç içe kurmaları. Camileri çocuklarla hemhal etmeleri.
Bugün İstanbul Aksaray Haseki Hastanesi çevresinde bulunan külliye bin beş yüz otuz sekiz otuz dokuz yıllarında Kanuni Sultan Süleyman'ın hanımı Hürrem Sultan tarafından yaptırılmış. Külliye Sinan'ın mimarbaşı sıfatıyla İstanbul'a yaptığı ilk eser olma özelliği de taşıyor. İlk yapıldığında tek parça halinde yapılan külliye bin dokuz yüz ellili yıllarda geçen bu yol nedeniyle ikiye ayrılmış.
Binaları meydana getiren taş ve harç olsa da, onları yaşatan gaye ve ruhlarıdır. Bu sebepten ecdat binayı yaptırırken, gayesinin ve işleyişinin tüm detaylarıyla anlatıldığı vakfiye defterlerini de beraberinde hazırlar.
Sadrazam ve Şeyhülislam tarafından onaylanan bu vakfiyeler, vakfın maksadına uygun bir şekilde varlığını sürdürebilmesine rehberlik ederdi.
Haseki Sultan Külliyesi de her şeyiyle hasta, yolcu, talebe ve muhtaçların emrine tahsis edilmiştir.
Haseki Sultan Külliyesi cami, medrese, ilk mektep, darüşşifa ve imaret bölümleriyle farklı türdeki ihtiyaçlara hizmet veren bir yapı topluluğuydu. Halen Haseki Hastanesi adıyla hizmete devam eden Darüşşifa bu yapının en önemli bölümüydü. O zamanlar hastalar ücretsiz tedavi edilir, yakınları üç gün boyunca yeme, içme ve konaklama ihtiyaçlarını burada karşılar.
Geçmişte şehre dışarıdan gelenlerin çoğu için İstanbul'un başladığı yer Yedikule, Topkapı çevresidir. Şehrin girişlerine yakın konumuyla külliye, gelen misafirlerin her türlü ihtiyacını karşılamak için hazır beklerdi bu sebepten. Dört yıl, dört ay, dört günlükken Sıbyan Mektebi'ne başlayan çocuklar, ana kucağındayken gördükleri ilgiyi burada bulur, vakfiyenin karşıladığı tahsil masrafları ve cep harçlıklarıyla hiçbir derde düşmeden eğitimlerine devam ederlerdi.
E, İ, Ü, B, B, Ü, T, T, Tü, S, S, Sü, C, C, Cü, H, H, Hü, H, H, Hu.
Yolu düşen herkesin karnını doyuran imarethane, buraya gelemeyen engelli kimselerin de evine kadar yemeğini gönderirdi.
Külliye bünyesindeki kadın ıslah evi ise, sosyal yapıdaki kuşatıcılığa en güzel örnekti. Islah evi, günümüzdeki infaz kurumlarından farklı olarak, eğitim ve yol gösterici karakteriyle düşeni kaldıran, topluma kazandıran bir işleve sahipti.
Külliye daha çok sosyal ihtiyaçlara cevap verme maksadıyla yapıldığından inşaat sırasında cami biraz küçük tutulmuş. İlerleyen yıllarda bölgenin nüfusunun artmasıyla vakıf mütevellisi Hasan Bey camiyi doğuya doğru genişletmiş. Şu anda Haseki Camii yan yana iki bölümden oluşuyor. Fakat sadece batıdaki bölümü Mimar Sinan'ın o marifetli ellerinden çıkmış.
Eklenen bölümle birlikte camideki kubbe sayısı birden ikiye çıkar. Cami karşısındaki iki kapıdan medrese, imaret ve Sıbyan Mektebi'ne girilir. Beyaz mermer sütunların ve armudi kemerlerin taşıdığı imaret avlusunu çevreleyen revaklar, insan ruhuna ferah bir pencere açar. Kemerler bir tür göğe yükselmeyi ifade ederken, şişkin fenerlerle tamamlanmış iri hacimli kubbeler aşağıya dönük görünümleriyle altındakini koruyan bir ifadeyi dile getirir.
Mimar Sinan'ın daha sonraki yıllarda inşa ettiği yapılarda sık sık karşımıza çıkan revak ve kubbelerdeki zarafet ve azamet birlikteliği ilk kez Haseki Hürrem Sultan Külliyesi'nde kendini gösterir.
Caminin sağ arka tarafına konumlandırılan minare, henüz Sinan'ın sonraki eserlerinde gördüğümüz ince ebatlara ulaşmasa da korkuluklarındaki kabartmalarıyla beğeniyi hak eden bir çalışmadır.
Haseki Sultan Külliyesi Sinan'ın içine doğduğu Osmanlı kültürüyle kendine has mimari üslubun buluşmasıdır bir nevi.
Popüler kültürün yıkıcılığından son yıllarda en çok etkilenen isimlerden biri olan Hürrem Sultan, külliye sayesinde hayır yolunda önemli kapılar açmıştır. Haseki Hürrem Sultan Külliyesi, Cinsi Latif'in anaçlığıyla Koca Sinan'ın ustalığından doğan ilk göz ağrısı, göz bebeğidir.